Şu anda bütün birim amirlerimizle beraber, onlar da başka mahallelerde, başka ailelerin yanında ziyaret ediyoruz.
Güzel bir olay.
Evet, onların hal hatırını soruyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor, aileleri de çok mutlu ediyor. Yanımıza bazen genç arkadaşları da alıyoruz.
İyi diyorsunuz.
Gençleri. O gençler de görsünler, bilgileri, birikimleri artsın diye.
Evet.
Benim doğum günüm.
Ne zaman doğum günün?
Babam biliyor da.
Ne zaman doğum günün?
Ayın 15'in 16'sında yapacağız Sayın Valim.
Geleyim mi ben doğum gününe?
16 Aralık mı 16 Ocak mı?
He, 16 Aralık.
Ben istiyorum babacığım.
Haftaya.
He, 16 Aralık'ta olacak.
Babacığım bir tek top istiyorum.
Şöyle.
Hediye olarak laptop istiyor, alacağız Emre.
Anlaşıldı efendim.
İstiyorum bunu.
Çak.
<laughs>
<laughs>
Amcanın elini öp bakayım. Olur mu? Ha.
Babacığım ayıp ayıp ayıp.
Ayıp ayıp, el öpmeye gerek yok.
Çattık ya.
Çak.
Hı.
Laptopun doğum günündeki akşam geliyor.
Hı. Tamam.
Hayırlı olsun.
Kimseye söylemez.
Aramızda Hı.
Aramızda sır. Biz şöyle mi yapardık eskiden? Şöyle mi sır yapardık? Şöyle mi?
Böyle.
<laughs>
Yok, uğraşıyoruz işte.
Oo. Laptopu nereye koyacaksın?
Evet.
Laptopu nereye koyacaksın? Şuraya mı koyacaksın?
Evet.
Tamam. Şimdiden doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol.
Nice hayırlı, huzurlu, mutlu yıllara inşallah.
Bir şey değil.
Cenab-ı Allah yüzünden şu güzel gülücüğü hiç eksik etmesin.
Amin.
Amin. Hadi Allah'a.
Evet.